Arya bebeğim, burada mısın? Arya Stark yok burada. Nerede acaba? Aa, Bozayı da yok burada. Karayı da yok. Burada karayı vardı. Burada da küçük ayı vardı. Salondadır herhalde. Bir bakalım. Merak ettim. Arya bebeğim, burada mısın? Ben de seni arıyordum. Yine ayılar almışsın güzelim. Bak odandan geldim ben senin. Orada kelebeklerin, uğur böceklerin, bebeklerin dururken neden ayılarla oynuyorsun güzelim? Ben sana boz ayısın diyorum.
Olmuyor.
Evcilleşemiyorsun diyorum. Alien'sın, predatörsün, Freddy Krueger kılıklısın diyorum. Gerçeği söylüyorum. Ne yapıyor ayılar? Kutup ayısı burada, vahşi. Kara ayı burada. Elindeki de boz ayı. Bakayım mı? Bak, boz ayı artık benimle konuşmuyor. Bana küsmüş. Neden?
Aşağıda şaşırma şaka.
Beni öper mi? Öp bakalım mı? Sen öp. Ben mi öpeyim? Dur ben de öpeyim güzelim. Bakayım mı? Allah'ım. Ama bu ağlıyor.
Her
Ona bir su ver bakalım. Ver bakalım koçum. Kendine gelsin. İçiyor mu?
İçmiyor.
İçmiyor mu?
Aa, ağzına soktu.
Açtı mı ağzını güzelim?
Açmıyor.
Sen bir su ver bakalım mı? Tekrar. İçiyor mu lıkır lıkır?
İçmiyor.
İçmiyor mu? Çünkü neden? Bu benim küçük, şirin, canım, karayımı üzmüşsün. Bak ağlıyor. Çünkü neden ağlıyor?
Ay, ay ama şamanı yaparım.
Onun kolunu bacağını kırmışsın bebeğim. Şimdi ben ne yapacağım? Bak. Bonibon. Aç bakalım. Aç bebeğim. Bak. Kutup ayısı artık bana bakmıyor. Benimle konuşmuyor. Çünkü neden? Bunlara eziyet ediyorsun bebeğim. Sen ne zaman evcilleşeceksin? Hı? He bebeğim. Ver bakalım bir bonibon ver bana. Evet. Bonibonumu alıyoruz. Evet. Aç bakayım ağzını koçum. Aç. Heh, bak. Bonibon elimizde. Bunu ağzına atıyoruz. Çünkü neden? Bu biraz şaşırmış. Kan şekeri düşmüş bunun. Hemen bunu böyle şöyle dinlendirelim. Tamam mı koçum? Bu üzülmüş. Dur. Hemen geliyorum. Bir sürprizim var. Bekle beni. Arya Stark. Sen yeni uykudan uyanmışsın sanırım. Hemen ayıları almışsın. Onları üzmüşsün. Al bakalım. Sana piko. Ye bunu koçum. Kendine gel. Güçlen. Bütün odayı darmaduman et. Tamam mı bebeğim?
Allah'ım çıldıracağım. Bu bozayı biraz önce burada durmuyor muydu? He? Ne yaptın? Bayılttın mı yine bunu? He? Allah'ım. Allah'ım bu böyle poposu havada kalmış bunun. Bakalım. Bir hareket yok bozayıda. Koçum. Sen niye konuşmuyorsun benimle? Dur bakayım. Bir ayağını böyle bir gıdıklayıp bir gıdı gıdı yapayım. Bak. Bayılmış. Niye böyle oldu bebeğim? Yakından bakalım. Bak. Gözleri görmüyor bunun. Çünkü neden? Bunu üzmüşsün. Arya. Bak koçum. Artık bu yabani hayatı bırak. Evcilleş. Tamam mı bebeğim? Seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Artık ayılarla oynamayı bırak. Bak odana git. Bebeklerinle oyna. Olur mu? O zaman koş fırla. Hadi bakalım. Ayılara ben biraz ilgileneyim. Onları ayağa kaldırayım. Bir onlara bir ağrı kesici vereyim. Tamam mı koçum? Hadi odana fırla bebeğim. Bana bonibon yok mu? Bir tane bana ver ya. Var mı bebeğim? Bitti mi bebeğim? Boşuna demiyorum güzelim. Yok edicisin, terminatörsün. Bak bakayım bana. Bak. Freddy Krueger kılıklısın bebeğim. Kendine gel, tamam mı koçum? Kendini topla. Hadi bakalım, seni seviyorum. Sensiz yaşayamam. Gitmeden önce bir öpücük at bana, öyle git. At bakalım. Hadi fırla bakalım. Koş. Hadi koçum. Pikonu da al. Tamam mı? Pikonu ye, odayı darma duman et. Hadi fırla bakayım. Evet kutup ayıcım. Sizleri iyileştireceğim. Bana güvenin. Sensiz yaşayamam koçum. Evet boz ayıcım. Seni de böyle alalım. Seninle de ilgileneceğim. Tamam koçlarım. Al bakalım. Karayı sen de burada dur. Hadi bakalım çocuklar. Ben hemen ilacınızı getiriyorum. Ağrı kesicinizi. Hemen içeceğiz. Sonra uyuyacağız. Ve ben size çorba yapacağım. Tamam mı bebeklerim? Size tarhana çorbası yapacağım. Ya da Adanalı kızlı yaparım. Tamam mı bebeklerim? Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.